Canlarım, güzel bir falda daha beraberiz. Kanalıma hoş geldiniz. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. İyi ki benimlesiniz. Ee, katıl butonumu tıklamayı, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Katıl butonuma tıklayarak da avantajlı ve detaylı fallardan yararlanmayı ihmal etmeyin diyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradayız, beraberiz, muhabbetlerdeyiz. Güzel bir pazar günü olsun hepinize. E, mutluluklar diliyorum. Hayatın aynası e, gülümsemeniz, neşeniz ve bol sevginizdir. Her zaman ışığınız olsun diyorum. Güneş kadar aydınlık günler dileyerek e, iskambillerimi açıyorum. Bakalım iş konusunda bizi neler bekliyor. Sırasıyla açıyoruz. Vallahi güzel şeyler beklediğini söyleyebilirim. Evet. Şimdi iş açısından baktığımız üzere bu fala e, çok güzel. E, bir kısmımız çalıştığımız işten memnunuz, seviyoruz işimizi. Sevgi çıkmış, güzellik çıkmış. Yalnız kıskançlık nedeniyle rakiplerinizle sorunlar yaşayabilirsiniz iş yerinde. Bazılarımız özellikle anlaşmazlıklar olabilir, sorunlar olabilir ve büyük üzüntüler yaşayabilirsiniz. Haksızlığa uğradığınızı düşünebilirsiniz. Emek verirsiniz, yardım edersiniz. Sizin emeğiniz çalınmış olur. Bu konuda bir üzüntünüz var burada. Ee, ve bu konuda üzüntüden dolayı da e, durumun e, kötüye mi iyiye mi gideceğini düşünüyoruz. Burada üzülüyoruz fakat çok iyi şeyler göreceğiz para açısından. Para durumumuz çok iyi ama anlaşma durumunda biraz kötüyüz, üzüntülüyüz. E, anlaşmazlıklar olabiliyor iş yerinde küçük küçük. Çünkü ne de olsa beş parmağın beşi bir değil. Gerçekten de ama e, sevgi dolu bir şekilde çalışıyoruz. İnsanları seviyoruz, işimizi seviyoruz. Gerçekten büyük bir istekle yapıyoruz işimi. Fakat ikincilemeniz var. Ee, özellikle e, erkek izleyicilerime sesleniyorum. Bir esmer bir rakibiniz olabilir sizin. Veyahut da kendinizi düşünüyor olabilirsiniz burada. Belki bu kart sizsiniz, çok üzülüyorsunuz. İkincilemeniz var. O haksızlık bitecek mi? Ee, ya da yeni bir işe başvurdunuz, haber bekliyorsunuz. O haber gelecek mi? Henüz gelmemiş. Üzülüyorsunuz fakat o haber gelecek. Bakın çok güzel iş başvuruları yapıyorsunuz. O haber geliyor. Güzel işlere giriyorsunuz. Seveceğiniz işlere başvuru yapıyorsunuz ve belki de kariyerde de yükseklik yaşayacaksınız. Evet, olgun bir insandan, buğday tenli bir insandan her konuda destek görüyorsunuz. Büyü büyüğünüz olabilir, ailenizde babanız, anneniz olabilir.
Gerçekten maddi konuda çok büyük destek var. Çok büyük bir para girişi ve maddi açıdan da ilerleme var kariyerinizde. İleriki zamanlarda, ileriki günlerde e, beklediğiniz terfiyi ve beklediğiniz maaşı alabilirsiniz. Para kartı geldi. Yalnız kıskançlıklar, yaptığınız işi kıskanacaklar ve üzerinde gözü olacaklar var. Bu nedenle küçük bir sorun yaşayabilirsiniz. Fakat maddi durumunuz gün geçtikçe iyiye doğru gidecek. İşi olmayanların iş bulacağını görebiliyoruz buradan. Büyük sevinçler yaşayacağız bu ayda. Ee, evet, hazan mevsimi Eylül ayı. Ee, hafif üzüntülerimiz olur, sıkıntılarımız olabilir. Fakat bunları kumral bir insan sayesinde atlatıyoruz. Ee, olgun kırk beş elli yaş arası bir insandan maddi konuda destek alabilirsiniz. Bir iş teklifi alabilirsiniz. Belki de bir ortaklık kurabilirsiniz tekrardan. Ee, barış yapabilirsiniz. Küçük bir sorununuz var işle ilgili veyahut da bazı olaylar olabilir. İş yerinde anlaşamadığınız e, ya da ortamı sevemezsiniz. Böyle bir sıkıntınız var. Kendinizi anlatamamışsınızdır. Alışamamışsınızdır. Fakat çok şanslısınız. Maddi fırsat, maddi ilerleme gözüküyor size. Maddi konuda bir şans çalacak kapınızı. Bu fırsatı kaçırmayın diyorum. Maddi konuda da güzel bir iş teklifiniz var. Olgun bir insandan. Belki de başvuru yaptığınız yerden güzel bir teklif alacaksınız ve e, iş değişikliği yapabilirsiniz. Ama güzel ve maddi bir yatırımla yapabilirsiniz bunu. E, belki de eski iş yerinizde yeterince takdir edilmediğinizi düşünüyorsunuz. Yeterince kıymetinizin bilinmediğini düşünüyorsunuz. Başka bir yere başvuru yaptınız. Gerçekten güzel teklifler var. E, ama bir ikincilemeniz olacak. Gel, e, kaldığınız, e, çalıştığınız yerden ayrılmak konusunda ikincileme yaşayacaksınız. Kararsız kalacaksınız. Çünkü orayı da seviyorsunuz aslında ama öbür iş de size güzel geliyor. Bir ikincilemeniz olacak sevgi konusunda. Fakat kararı netleştireceksiniz gözünüzde. Ee, gerçekten de ayrılmaya üzülseniz de ayrılacaksınız eski iş yerinden. Yenisine başvuru yapacaksınız. Böyle gözüküyor. Gerçekten de çünkü çok sorunlarınız var çalıştığı yerde. Beraberlikte sorunlarınız var, arkadaşlarınızla sorunlarınız var. Anlaşamıyorsunuz. Bir kıskançlık ibaresine girdiniz. Rakipleriniz var ve sizi ezmeye çalışıyorlar belki de. E, bu yüzden üzgünsünüz. E, sürekli e, sizi defo, e, sizi e, deforme etmeye çalışıyorlar. E, ayak altından kaydırmaya çalışıyorlar ve ayrılma kararı veriyorsunuz o iş yerinden ve bitiriyorsunuz. Diğer iş yerine gireceksiniz. Şu an bir kararsızlığınız var fakat diğer iş yerine gidiyorsunuz. Gerçekten de buğday tenli genç e, delikanlılar, e, siz de ayrıldığınız iş yerinize e, Bir iş yerinden ayrılıp yeni bir yere başvuru yapmış olabilirsiniz. Gerçekten de zamana bırakmışsınız bazı şeyleri. Çok tartışmalar yaşamışsınız bazı konularda ve başka bir iş yerine başvuru yapmış olabilirsiniz. Çok üzülüyorsunuz, ayrılmak istemiyorsunuz fakat mecbursunuz, ya semt değiştireceksiniz ama şansınız çok açılıyor. Para konusunda olsun, iş konusunda olsun. Ee, gençler şansınız açılıyor. Buğday tenliler olsun, işte genç delikanlılar şansınız açılıyor. Çok büyük bir şansla yeni bir iş kapınız açılabilir diye görüyorum. Evet, ikinci şans kartı geldi. Gerçekten de bu ayda iş konusunda çok şanslı durumdayız ee, bu zamanlarda ee, ve önümüzdeki zamanlarda çok şanslıyız. İlk ay, e, önümüzdeki şu iki ayda iş konusunda şansımızın açıldığı zamanlar. Çünkü iki tane şans kartı çıktı. Bir ay, iki ay e, çok şanslı olacağız iş konusunda. E, dediğim gibi e, dört haftalık bir zamandır iş bulamıyorsanız e, artık şansınız dönüyor. İşle ilgili güzel teklifler var. Üzüntünüz bitiyor ve güzel bir iş yerine başvuru yapıp işe giriyorsunuz diye görüyorum. Ve işle ilgili güzel haberler var. Çok mutlu haberler var gerçekten de burada. Ee, çok güzel haberler alıyorsunuz. Ee, belki de e, terfi alıyorsunuz, yükseliyorsunuz ya da yeni bir işe girip orada kendinizi gösterme şansı buluyorsunuz. Bir teklif konusunda sürüncemedesiniz. Bir, bir konuda teklif bekliyorsunuz fakat o konuda teklifte sorunlar olmuş. Ee, bir türlü gelememiş size teklifler. Belki engellenmiş bir konuda e, ve bu üzüntü yaratmış sizde. Beklediğiniz terfiyi alamamışsınız bazılarınız ve bu terfiyi alamamak sizi üzmüş. Ee, gerçekten de üzmüş ama e, beraberlikte güzel bir anlaşma, güzel bir uyuşma var. Maddi durumu iyi birisinden o teklifi eninde sonunda alacaksınız bayanlar. Özellikle üzülen sizlersiniz. Ee, bayan takipçilerime de diyorum ki siz de bir iş başvurusu yapmışsınız ve o iş başvurunuz kabul edilecek. Maddi durumu iyi, kırk beş elli yaş arası bir fabrika sahibi, bir e, ofis sahibi olabilir, bir bankadan gelebilir, bankanın sahibinden gelebilir. Başvurunuz kabul edilecek e, ve çok güzel birlikte olabileceğiniz işler yapacaksınız. Kabul edilmediği için üzülüyorsunuz fakat görüşmeniz şu anda değerlendiriliyor. Karşıdaki kişi çok güzel inceliyor sizi. Uygun olduğunuza karar verecek ve belki de size teklifi yapacak. Evet, çok şanslısınız bayanlar. Bakın, iş teklifiniz geliyor o kişiden size ve sizin onlar için uygun bir eleman olduğunuza karar verecek bu karşıdaki kişi ve en geç beş altı gün içerisinde Haberini alırsınız bunun diye düşünüyorum. Tez vakitte çok güzel işleriniz olacak gerçekten de ve bu arada bu iş yerinde maddi durumu iyi bir insanla tanışabilirsiniz bayanlar. Genç birileriyle, eğer bekarsanız tabii ki de öyledir. Ee, siz buğday tenlisiniz. Karşıdaki sarışın bir beyle tanışıp e, iş arkadaşı olabilirsiniz. İş arkadaşlığından aşka geçebilirsiniz. İş yerinde çok güzel duygular, çok yardımsever bir insan sizi bekliyor. Maddi durumu iyi bir insan. Bir baba oğlun çalıştığı bir yere, bir ofise de girebilirsiniz. Bir muhasebe şirketi olur. Orada da iş bulabilirsiniz bayanlar. Böyle bir yere e, yardımcı olarak girebilirsiniz. Gerçekten de zaman içerisinde çok güzel işleriniz olacak, dilekleriniz olacak e, ve çok e, seveceğiniz, mutlu olacağınız işlere giriyorsunuz. Gerçekten de e, sevindirici haberler alıyorsunuz. İş durumunuz çok iyiye gidecek. Önümüzdeki iki ay içerisinde e, öyle görünüyor. Ve dört günlük, dört haftalık bir zaman içerisinde de maddi açıdan çok iyi haberleriniz var. Gerçekten de e, işsizim, üzülüyorsanız işiniz yok diye, işiniz olacak diye de görüyorum burada. Gerçekten çok üzülüyorsunuz. E, bazı konularda burada anlaşmazlığınız var. Çıkan kartlar bunu söylüyor ve e, işle ilgili çok güzel haberler var. E, çok büyük terfiler yaşayacaksınız bayanlar. Sizi de terfiler bekliyor. Güzel terfiler alacaksınız iş konusunda. Güzel teklifler alacaksınız e, ve mutluluk sizi bekliyor. En geç iki ay, iki hafta içerisinde de bir maddi yükseliş, e, kariyer yüksekliği yaşayabilirsiniz bayanlar. Size de böyle görüyorum. Gerçekten de e, eğer üzgün olanlarımız varsa, e, bir konuda telaşa düşmüş olanlarımız, e, geçici olarak işlerinize ara verildiyse gerçekten de e, dört günlük veya en geç dört haftalık zaman içerisinde işler toparlanacak. Size güzel haberler gelecek. E, eski iş yerine geri çağrılabilirsiniz. E, ve siz bir yerden ayrılma kararı vereceksiniz bayan takipçilerim. Bir yerden ayrılma kararı veriyorsunuz e, ve başka bir e, ikincilemeniz var. Üzülüyorsunuz, ayrılmak istemiyorsunuz. Fakat bir olay nedeniyle çok üzüntü yaşamışsınız. Ya, ihanet, aldatma görmüşsünüz belki de iş yerinde. En yakın arkadaşınız sizi sırtından vurdu. Bir tık üste çıktı. Siz üzülüyorsunuz gerçekten de. Sarışın bayanlar. E, maddi açıdan bir sıkıntınız olabilir. Bu sıkıntınızı da e, kumral bir arkadaşınızın desteğiyle atlatacaksınız. Bir hemcinsiniz belki de sizi çalıştığı yere almaya çalışacak. Böyle e, ya da e, bir e, arkadaşınızın açtığı iş yeri olabilir. Bir kuaför salonu, bir erkek, bir bayan, e, karı kocanın çalıştırdığı bir yer olur. Abi kardeşin çalıştırdığı bir yer olur. Kumral iki insan var burada.
Ve maddi açıdan bunlarla birlik olup bir salonda çalışabilirsiniz. Kuaförlüğe giriş yapabilirsiniz. Bu meslekle ilgileniyorsanız kuaförlük mesleğini icra edebilirsiniz. Bir eczane tarzı bir işe girebilirsiniz ya da bir bankada çalışabilirsiniz. Üçlü bir grup halinde çok destek alacaksınız. Gerçekten de burada esmer bayanlarımız çıkıyor. Çok üzüntülüler iş nedeniyle e, ve onlara da Ee, esmer bir beyden kırk beş elli yaş arası bir beyefendiden güzel teklifler alıyorlar maddi konuda. Siz de işinizi düzenliyorsunuz. Bir fabrika sahibi olabilir, bir ofisin sahibi olabilir, muhasebe ofisine girebilirsiniz dediğim gibi e, ya da bir gıda sektöründe çalışabilirsiniz. E, oldu olmadı e, bir yerde müdürlüğe terfi edebilirsiniz. Muhasebe müdürü olabilirsiniz. Böyle bir teklif alabilirsiniz. Çok güzel bir para girişleri var. Gerçekten de böyle bir teklif alıp yükselebilirsiniz. Belki bankada kadro değişimi olur. Bir üste çıkabilirsiniz. Bankada çalışıyorsanız, bankada çalışanlar için de söyleyeyim bunu. Ee, gerçekten işlerinizde güzel ilerleme, güzel terfiler var. Eski işini bırakıp yeni işine girenler, yeni işinizde çok başarılı olacaksınız. Oraya kendinizi adapte edeceksiniz. Kıskançlık ve rakiplerinizle de e, çatıştığınız zaman da siz üste çıkacaksınız. Kendinizi ispatlayacaksınız. Haklı olduğunuz ortaya çıkacak ve e, yaptığınız şeyler, e, çalışmalar, emekler, bunların karşılığını almaya başlayacaksınız gerçekten de. Ama bazılarınız o yalancı kişiler yüzünden eski işlerini bırakıp yeni işlere başvurup orada kendinizi gösterip terfiler alabilirsiniz. Yeni işleriniz hayırlı olsun. Yeni iş değiştireceklere diyorum bunu ve altın kartlardan da bu kartlara destek yapmak istiyorum. Bakalım, çekiyorum tek tek şöyle. Evet, bırakmak kartı geldi ilkin. Ee, Şöyle bir dönemin ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı diyorum. Bu iş yerini terk edip yeni işe girecekler için bırakacaksınız işinizi demiştim. Yeni işlerde başarı sağlayacaksınız. Çok sıkılmışsınız çünkü rakipleriniz sizi boğmaya başlamış, haksızlık yapmaya başlamış ve bu haksızlığı kaldıramayıp yeni iş yerine gidiyorsunuz ve zor bir durumun sonu geliyor ve hayatınıza kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Sınırsız bolluk, hayallerini gerçekleştir, kendini ve başkalarını besle diyor. İmparatoriçe kartı geldi. Gerçekten yeni girdiğiniz işte çok büyük başarılar ve çok büyük fırsatlar sizi bekliyor. Her şey istediğiniz gibi olacak diyorum. Ve iş yerinde çok çalışıp sıkıntısı, üzüntüsü olanlar, dinlenme ya da tatile çıkma zamanı, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır. Meditasyon çözümü sağlayabilir. Ne istediğinize gerçekten karar verin. İşlerinize öyle gidin diyorum. Ego kartı geldi. Ee, bayanlar bu da size gelsin. Yanlış bir kapana kısılma duygusu, Maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşünceler diyorum. Eğer bayanla aranızda bir husumet varsa işle ilgili o bayanlardan kurtuluyorsunuz gerçekten de ve e, korku odaklı düşüncelerinizden kurtulun, işe adapte olun diyorum ve size de bir kart daha çekiyorum. E, olaylar hızlı şekilde ilerliyor, gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda olacak, bir anda teklif gelecek, bir anda işlere atlayacaksınız ama sizin için çok hayırlı, çok maddi para girişleri, maaş yükselmesi, kariyer yükselmesi görüyorum. Önümüzdeki iki ay içerisinde özellikle çok güzel şeyler olacak. Ben size şimdiden mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bol e, bol e, bol bereketli ömürler diliyorum. Borçlarınızdan da kurtulacaksınız öyle sanıyorum ki durumunuzu düzeltince. Bol bereketli ömürler diliyorum. Sağlıklı, mutlu yaşamlar, sevgi dolu beraberlikler olsun ve e, güzel arkadaşlıklar edinin diyorum. Bu arada iş yerinde aşkla yaşayacaksınız, onu söyleyeyim yani böyle şeyler de görüyorum. Yani gençler, sizi tebrik ediyorum buradan. Öpüyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum. Sevgiler.